Limit özet anlatımda beraberiz. Hadi başlayalım ki neyle başlıyoruz arkadaşlar? Bir sayı sağdan yaklaşmak ve soldan yaklaşmak kavramına bir bakalım. Sayı doğrusu üzerinde benim A değerim var. Ve bakın bu taraf pozitif taraf biliyorsunuz, bu taraf negatif taraf. Ben x sayısı A'ya sağdan yaklaşması demek kendisinden büyük sayılardan yaklaşıyor anlamına gelir. X ifadesi A'ya soldan yaklaşıyor demek kendisinden küçük sayılardan yaklaşıyor. Hemen bir örnek verelim, sayısal bir örnek. Burası iki olsun. X ikiye sağdan yaklaştığı zaman neyi anlıyorum ben? sıfır sıfır bir gibi daha küçük sayılar. X bak sağdan dediğinde bunu anladım. Peki soldan dediğinde x ikiye soldan, bu da bir virgül dokuz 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 gibi şuradan yaklaştığını anlıyoruz. Sağdan yaklaşım, soldan yaklaşım. Peki bunun grafikteki olayı nedir? Hemen grafikteki olayına bakalım. Benim burada bir tane grafiğim var. Ve şurası bir olsun. Şuradaki değerimiz de L olsun. Ben bire sağdan yaklaşmak istediğimde, yani x bire sağdan giderken bakın grafiğin üzerinden hareket ederek geliyorum. Ve buraya geldiğimde karşısında ne var diyeceğim? L değerini aldı. X bire soldan geldiği dediğimde yine burada birden küçük değerlerden gelecek. Böyle geliyoruz, böyle geliyoruz. Burası sağ, burası sol. Soldan değerlerde de nereye gelmeye çalışıyoruz? L'ye gelmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu tam söyledikten sonra gel limit kavramı ile ilgili olaya bakış. Şimdi limit dediğimde sana birkaç tane grafik çizeceğim. Hemen şöyle. Birincisinde grafiğim şöyle tam olsun. Şuraya A dedim. Şuraya L değeri dedim. İkincisinde şuraya A dedim. Şuraya L dedim. Üçüncüsünde Şurası A olsun. Burası L bir. Burası L iki olsun. Şimdi şu kalsın, onu da kullanacağız. Buraya baktığımızda arkadaşlar diyorum ki limit x A'ya giderken incelediğimde önce A'ya sağdan gidişine bakalım. Sağdan geldiğimde kendisinden büyük değerlerden geliyorsun burada. Tamam mı? Peki görüntüsü bizim fonksiyonumuz fx bu arada hepsinde. Görüntüsü ne oluyor? L'ye geliyor. Limit x A'ya soldan geldiğinde fx, hemen bakalım bak soldan geliyoruz, A'ya geldik, A'da durduk, görüntümüze baktık, L. O zaman ben şunu söylüyorum. Bu çizdiğim grafikte A noktasına sağdan geldiğim limit değeri L'dir. Soldan geldiğim limit değeri L'dir diyorum. Hemen buna bakalım. Limit x A'ya sağdan gelelim. Limit x A'ya soldan gelelim ve bakalım. Şimdi sağdan kendisinden büyük değerlerden geliyorduk. Yani buradan. Buradan geldiğimde görüntümüzde nereye geliyor? L'ye geliyor. İfadelere dikkat edelim. A'ya soldan geliyoruz. Sol buraydı. Ben şöyle A'ya grafik üzerinden soldan gelirken limit değerim de L'ye. Yine burada şunu söylüyoruz. X A'ya sağdan gelirken L, X A'ya soldan gelirken yani sağ limitim L, sol limitim L dedim. Buraya baktığımda limit X A'ya sağdan geliyorum. Limit X A'ya soldan geliyorum. Bak sağdan geliyorum. Bu taraf kendinden büyük değerlerde. Buradaki benim değerim ne? L iki. Soldan geliyorum. Buradaki değerim ne? L bir. O zaman bu grafik için de şunu söyleyeceğim. X A'ya sağdan gelirken limit değeri L ikidir. X A'ya soldan gelirken limit değeri L birdir. Bunları anlattıktan sonra hadi gelin bunların hepsinin altına şöyle bir şey yazalım. X eşittir A'da limit olup olmama.
Durumunda bizi acaba ilgilendiren şey nedir dediğimde arkadaşlar sağdan gelen değerle soldan gelen değer birbirini eşitse o noktada limit vardır diyeceğiz. Yani limit x a'ya sağdan fx eşittir limit x a'ya soldan fx. Bunlar birbirine eşitse o noktada limit vardır ve L değerini alır dedik. Şimdi bunu incelediğimizde bunun özelinde ne diyeceğiz? Buraya dikkat et. Limit a'ya sağdan geldiğim değer eşit değildir limit a'ya soldan geldiğim değere. O zaman a'da limit yok diyoruz. Peki hocam bu grafiği neden bıraktık? Burada bir şeye dikkat edelim. Yine ben grafiğimi çizdim. Birinci durum. A ve buradaki L değeri. Sağdan geldim L, soldan geldim L. Ne diyorum? Limit var ve L'dir. Bir şeye daha bakalım. F A da L'dir. Tamam mıyız? Hemen bir tane daha çizip yorumlayalım. A ve L. Diyorum ki A'ya sağdan geldiğimde değer L. A'ya soldan geldiğimde değer L. Tamam. O zaman ben şunu yazıyorum. Limit var ve L'dir. Peki F A ne? F A'nın ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman arkadaşlar x eşittir A noktasında fonksiyonun tanımlı olup olmaması limiti etkilemedi. Burada gördüğümüz gibi. Bakın biz o kadar minimal yaklaşıyoruz ki epsilon küçüklüğünde falan. Yani şurada yazarken ne dedim? bir nokta dokuz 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 gibi ya da yine şurada iki sıfır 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 bir gibi. Bu kadar minimal yaklaştığımız için oradaki tanımlılıkta limit yok demiyorsun. Burada limit var ama F A tanımlı değil. Şimdi limitte işlemler kısmına bakalım. Şu tahtada ne dedik? İşlemler. Burada sana şunu söyleyeceğim. Ben lisedeyken senin gibi aklımda şu kalmıştı. Limit x'i seviyor. Yani limitin logla, tanla, aslında mutlakla, parçalı oluşuyla çok alakası yok gibi. Yani limitin sevdiği kısım üstelle de falan. Limit x'in kendisini seviyor. Ne demek istedim? Hemen bakalım.
Limit x a'ya giderken px polinom fonksiyonunda direkt p a'ya eşit diyebilirsin. bir. iki. Limit x a'ya giderken fx. Bak ben bunu yazdığımda burası çiftse dedim ki limit kimi seviyor arkadaşlar? X'i seviyor. Yani bunun cevabı kök içinde limit x a'ya giderken fx olacak. Bak x görüyor musun? Nereye gitti limit? X'in yanına. Hemen üçüncüye bakalım. Bizim fx'imiz diyelim üstel bir fonksiyon olsun. Ax gibi. Tamam mı? Ya da şöyle yazalım. Ben limit x a'ya giderken şöyle k üzeri fx yazarsam bunu da nasıl gösteririm? K üzeri limit x a'ya giderken fx. Yine cümlem ne? Limit x'i sever. Dördüncüsü limit x a'ya giderken mutlak fx. Arkadaşlar bu da eşittir. Mutlak limit x a'ya giderken fx yazdık. Dikkatli ol. Hatta bunları hemen biraz daha çoğaltalım. beş limit x a'ya giderken logaritma fx dediğimde burada ne yazıyorum? Logaritma limit x a'ya giderken fx yazdım. Limit x a'ya giderken tan, kot, sin, cos. Şurada fx yazdığımda da yine aynı şekilde sin, cos, tan, kot diyelim ve limit x a'ya giderken fx'i söylemiş olalım. Yani burada demek istediğimiz şey, tekrarlıyorum, limit x'i sever, x'in yanına gider. Bir şeye dikkat edeceksin sadece. Rasyonel fonksiyonlarda limit x a'ya giderken fx bölü gx'te bu paydayı sıfır yapıp yapmama durumu bizim için kıymetli. Neden? Orada bir tanımsızlık oluşmasın. Ben bunu söyledikten sonra hemen şurada şuraları kullanacak şekilde. Bir, Limit x a'ya giderken fx artı limit x a'ya giderken gx, hatta bak buraya artı eksi diyelim. Ben bunları limit x a'ya giderken fx artı eksi gx biçiminde düşünebilirim. Peki. Hocam çarpmada fark eder mi? Kesinlikle fark etmez. F çarpı G'yi de limit x a'ya giderken f çarpı limit x a'ya giderken g biçiminde yazarsın. Hocam bölmede fark eder mi? Kesinlikle fark etmez. F bölü g, bu da limit x a'ya giderken f bölü limit x a'ya giderken g deriz. Dikkatli ol. Burada sadece son kısımda tanımsız olup olmamasına bak. Limitte diğer ders görüşmek üzere.